Pandemiye de başvurdum. Ondan da red geldi. Aç kaldım.
<laughs>
PUBG karın doyurmuyor.
Aha iki tane adam geldi. Oo kafamıza.
Bize silah verme, tamam mı? Biz ölelim ya.
Şerefsiz. Heh, koştun arkamdan. Aldın mı?
Oha. Tek attım lan. Ben de diyorum bu adam niye ölmüyor?
Aldın mı ha babayı? Gerizekalı. Hayır, ilk silah AK alıp bomboş bir adama ne bileyim ya. Hani kör olsan yaparsın ya. Şu gözünü kapatıp mermi sıksan. Ama gördün mü kıvrak hareketlerimi?
Evet.
Bir sağ yaptım, UMP aldım.
Bir yılan gibi kaçtın onlardan.
Bir sol yaptım, gördün. Ondan sonra oradan bir koydum. Gol.
Kardeş sonra.
Aa, korona geldi.
<laughs>
Merhaba.
Korona?
Selam ben Korona.
Aleykümselam.
Kardeşim neredesin sen ya? Oyun oynanmıyor Caner'le ya.
<laughs>
Haydi. <laughs>
<laughs> Bak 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 bak.
Al işte. Allah'ın kolsuzu ya. Allah'ın kolsuzu ya. <laughs>
Kanka Mahmut'a bakıyordum. Alt taptaydım. Mouse takılı kalmış. Sorma sevenim.
Oğlum Alper gelmedi, sen geldin. Geçti mi başın?
Daha iyi ya geçti ya.
İyi tamam, geldi biraz şişsin o zaman.
Hap map diyorum.
<laughs> Hap map mı? Haplanıyor muyuz kardeş?
Ne yapalım kardeş mecbur.
Aha. Ulan şuradan 3x alayım var ya. Ananızı laciverte boyayacağım. Kanka.
Ne?
Şerefsiz. Aha altta adam var lan.
Burada mı lan?
Altta kırmızının altında da adam var.
Sadi.
Ne var?
Allahu Ekber.
Çok ayrıldık. Aha görüyorum. Dur bir dakika. Dur.
Ben bir şey yapamam zaten şu an. Üst kattan sıktı bana QB öyle.
Nasıl?
Aa dur.
Biliyorum.
Ben de gördüm birini. AK ile indirir miyim buradan? Bence indiririm buradan. Ya AK Master ya.
Nere nere? Nere nere?
3 katlı indirdim.
3 katlı ne? Kırmızı lazım bana. Sörme.
11 tane 7.62, 16 tane 5.56'm var.
Kardeş. 135 tane 556 var da. Kırmızının kafasını göreceğim. Bir kendini göstersen sen oradan bir daha. Bana güveniyorsan.
Aha.
Arkadan biri geliyor. Ananı avradını bot geliyor. Oğlum şu botu vur. Solundan geliyor.
Kanka kırmızıdan.
Lan. Ha. Şuradan biraz 556 çalayım.
Korktun mu? Örümcek.
3 katlıya dikkat et, 3 katlıya.
Kardeş ne bağırıyorsunuz ya?
Ya lazerle sıkamam ya.
Nere? Nere?
3 katlı.
Aha.
Bura bura. Demin bayılttığımı kaldırdı. Canım da az. Öldüm ben.
Yapma, manyak olursun kanka. Kim öldü?
Bir head attım ona. Bir head attım ona.
Abçukala. Hula. Huya.
Ama hala orada da hadi.
Ben bir kit basayım. Bu cana da kit basılmaz ki. Neyse. Aha. Rabia. <laughs> Rabia, Rabia. Bak.
Ya basıyorum ben. Bu canla basıyorum orayı ya. Yürü. Bir yakayım bakayım orayı. Aa öldüm ben. Yakamadım ya.
Yanarsın. Yapma kanka, manyak olursun.
Abi ya Molotov gitseydi çok güzel olacaktı.
Rabia Nur Ergüncan. Hı hı.
Böyle göremiyorsun tabii. Ha. Okey.
Böyle.
Okey okey.
Ne M4 skin'i ne oldu?
Turuncu ya, ona bak.
He.
Aha 3x ister misin?
İstiyorum.
Al M4 de var. Tamam 330 tane mermim var, yetebilir.
Baş parmak.
Baş parmak mı attın?
Baş koymuşam Türkiye. Direkt payına mı?
O değil de 3. Hı hı.
Bak Monte'yi öldürmeniz lazım.
Sorma.
Monte sürekli adam oluyor.
Kim lan o? Benden mi izliyorsun oyunu?
O ne?
Aha adam.
Aa, önünde adam var.
Takla attı.
Kesin 3 seti var ha.
E sağdan geldi ama adam. Önce arkadaşı sağ.
Squad mı? Duo mu?
Yeah, doğru.
Sorma. Lan çek. Oğlum gelsene buraya.
Kardeşim arkadaşını arıyorum. Direkt öyle adamı koşulur mu? Sen de bazen var ya.
Kanka dur.
Neyi varmış?
Ay eseleri aldım. Aç köpek gibi.
Gör. Aha.
Ananı avradını. Kar ister misin?
Hadi bakayım. Yeni geldik oyuna.
Ne yapıyor lan o? Hazır oldu bekle.
<laughs> O değil, o bottu. Onun...
Sen nasıl izliyorsun lan Mahmut? Nereden izliyorsun?
Benden.
Oyundan izliyorum ya.
Ha, senin izlemen mi açık?
Evet.
Salim açık.
Aha evin orada. Şurada.
Gördüm. Kardeşim bu bayılttın mı lan onu?
Ha.
Sivaslı bela.
Sen daha belanın ta kendisiyim. Sen daha belayı görmemişsin. Gaya arkası. 9 harf. Hani? 2, 4, 6, 8 harf. 9 harf. Harbiden 9 harf.
<laughs>
<laughs> Ha, yolda biri mi var lan? Yok. Ne dedim sana? Ne dedim sana? Kolsuz. SLR'ımın tadına bakmak ister misin?
Ben onu bir yakayım mı?
Yak bakalım.
Bilmiyor oğlum oynamayı.
Nasıl bilmiyor ya?
Bilmiyor.
Sorma. Sebebini sorma bana. Almış mı loot'u?
Yo ben aldım oğlum.
Aha.
Yukarıdan arkadan sıkıyormuş lan. Nerede nerede gördüm. Öldü.
Ananı avradını. Tut, hemen tut beni.
Ne güzel yerdeyiz lan.
<sighs>
Ya gidiyor ya gidiyor ya. Gitti ya.
Gitsin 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 gitsin.
İki gözümün çiçeği.
Oğlum ne Monte'ye bak, arkada artist yapıyor.
Aynen.
Arkadan yeme vururum ağzına.
Mahmut sen o Monte'yi mi diyordun?
Hmm.
Ha.
Tamam o zaman.
Bu değil de SLR 4x değil 6 yok muydu şunda ya?
Yok. Ama güzel kask vardı galiba onda.
Beni sinirlendirdiler. Sen arkaya bak lan.
Gideceğiz bunlara. Alan dışındalar ama.
Tut. Kanka şu soldan pikliyor. Tut beni. Ya SLR'la da olmuyor ya.
Hayda. <clears throat> Tamam sal o zaman onu bana.
Bak basma basma. Ölürsün.
Basmaya mı çalışıyor? Oha oradan buraya bomba.
Şu an
Vay. Tamam sal onu bana sal. Sal bırak bunu.
al onu al. Sağdakini al.
Kardeş ne yapıyor lan bunlar?
Kanka monteler solda. 100, 330. Açıkta. Sabit.
Görmüyorum şu an. Şimdi gördüm.
Bunlar sağlam. Ama şu karşıdan bir görüş almam lazım benim ya. Neredeler?
Tam N'deki kayada en yakın kaya N'deki. Dik kaya var ya. Gelecek. Ama biri orada.
Hmm.
Diğeri nerede bilmiyorum.
Diğeri sol tarafta.
Sis mi attı o?
Sisledi.
İyi.
Da kötü sisledi aynı.
Soldaki nerede?
Ağacı kullanıp gelemez değil mi?
Bir yere kadar gelir.
Monte gitti be.
Diğeri hala kayada.
Okey.
Monte'ye şimdi onun bir risk alıp gitmesi lazım.
Bence gitmeyecek o ona.
Ölür o zaman.
Ben boost basıyorum kanka.
Bas bas.
Giderse,
Ben de
Birazdan da sen basarsın.
giderse de ölür ki. Asıl giderse ölür.
gitmezse de ölecek ama. Bakalım. Piklemesi lazım en azından bizi alması için. Aa pikledi lan.
Aha baktı bir ama.
Monte öldü. Head yedi. Alıyor, oyun alanına düşecek yani şimdi.
Yok lan çok götürmüyor da. Ben bir risk alayım ya. Sorma. Sebebini sorma.
Şunlardan biraz mermi alayım.
Ben bunu lootlar gelirim ya.
Evlere geldiler galiba.
Bu alana yetişir mi fişek?
Yetişir. Hemen atarsan yetişir. Allah sağdan. Ne oldu lan?
Ölme.
Kolsuz mu acaba? Korktum oğlum.
Allah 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 Allah.
Allah belanı vermesin.
Vermesin.
Allah'ın hırsızı.
Vermesin yani.
Hırsız.
Allah'ın hırsızı mı?
<laughs>
Nasıl konuşuyorsun sen benimle ya? <laughs>
O ne? Nereye sıkıyor? Ha.
Ya oğlum var ya. Taşın üstüne çıkmışız.
Ulan düşse ne güzel olurdu her saat.
Taşın üstüne çıkmış olsaydım bir ilk de. Eve gitti ya.
Ulan ya gelmesen ne güzel 14 olacaktı var ya.
Kapıyı kırayım.
Belki de 20'ye zorlayacaktım.
14 mü? 20 mi? Tamam hepsini bırakayım. 6 tane adam var.
Kurtarmaz ki 20 olmaz.
14 olur.
<laughs>
<laughs>
Kendine göre hesaplıyor galiba bakayım.
Ben de 8 var lan zaten.
Aynen. Tam 14 olur işte, altısını al.
Ee, Allah.
Ölme. Bir loot alacağız dedik şurada ya. 2 dakika müsaade etmiyorsun ya.
Kanka niye sıkıyorsun? Ağaçtayım ya. Allah Allah.
Sinirlendim. Aldın mı?
Yok o değil bu. Arkadaşıydı onun.
Sıkmıyorum ha. Challenge yap.
Yok oğlum artık sık.
Bak yapma, manyak olursun.
Ya artık sık artık. Ya sık artık yapacak bir şey yok.
Oyunun tarafından gelecek var mı acaba? Evin içi mi?
Son çağrı. <laughs> Bilmiyorum onu. Evin içinde geziyorlardı. Biri dışarıya çıktı şuraya. Onu aldım. Diğeri şundaydı tahminimce ama değişmiştir yer tabii.
Sorma.
Backstep yiyeceğiz. Şurayı temizleyebilir miyiz ya? Aman kalsın o kanka. Yani backstep yememe gibi bir lüksün kalmıyor burada. Karşının köprünün karşısı falan gelirse. Aa bak bak.
Adam mıydı lan o? Ha, adam.
Nasıl ya? Nereye gidiyorsun? Geri zekalı. Alan geldi. Alana öleceksin. Kanka kulübe içi.
Gördüm.
Ana alan orası ya. MK ile alayım onu ya.
Yok o girdiği kulübü alanın içinde ya.
Ben alacağım onu.
Aynen aynen. MK ile alacağım. Aha çıkıyor lan. Eğilerek çıkıyor. Görmedim. E, kapıda. Ben yokum, uzağım.
Evdeymiş oğlum.
O başka grup.
Allah Allah.
<laughs>
Ben bunu duydum.
O ne oğlum?
Ben bunu duydum dedim. Yanlış duydum herhalde. Biri evin içinde, biri kulübede ya. Dalga geçecektim. Kardeş beni alsana.
Alıyorum kanka.
Sal vurayım da oğlum. <laughs>
Oğlum adam çıkarsa ne yapacağız burada?
Sıkarsın. Mal onlar ya.
Bir de ortalığa bomba atıyor.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan ne yaşıyorsun lan sen?
Az önce evde olan mı acaba?
Yok yok o ikisi. Vurdum da.
O bence başka ihtimal kalmadı.
Aha gördüm.
O zaten canım.
Saldığınız.
Nerede?
Kanka bak. Şunda. Yo yo şunda şunda.
Gördüm gördüm tamam.
Ya al şunu salak. <laughs> Adamı da 6x açtım bakıyorum.
Oha ne güzel molotof attım lan ben öyle.
Ben de smoke atıyorum.
Niye bayılmadı lan bu?
Adam da bombayı öyle attı herhalde az önce.
<laughs>
Sisleri kim attı lan?
Ben zor olsun dedim kanka.
Benimki de alıyor.
Ortalık şenlensin diye.
Aynen 5 tane 5 tane smoke attım. Şu an panik yapıyor, diyor ki geliyor. Kanka yemin ediyorum yanar o adam orada. Aa solda lan. Kanka solda ağaçta şurada.
Gördüm. Dur bakayım karla sıkayım.
Aha kaçıyor.
Hadi be. Bir tane yedi.
Ulan bir tane vuramadı ha.
Bekliyorum kanka, istersen vurayım. La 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 la.
Başka sesin var mı?
<laughs> Bana basıyor.
Aha geliyor.
<laughs>
Lan.
Bak.
Çok hoş.
Ne oldu lan?
Sattık.
Vurdu mu adam?
Sattık oyunu. <laughs> He.
<laughs>
Ay be. Kardeş adam var ya şu an nasıl mutlu anlatamam.